Türk sinemasının önde gelen yönetmen ve sanatçılarından Şerif Gören hayatını kaybetti. Türk sinemasının ünlü yönetmeni ve sanatçısı Şerif Gören yirmi iki Kasım'da evinde geçirdiği kaza sonucu merdivenlerden düşerek başını yere çarptı. Yol filmi başta olmak üzere Yılanların Öcü, Kurbağalar ve Derviş Bey gibi yapımlarla tanınan usta yönetmen Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırıldı. Sağlık durumunun ağır olması nedeniyle entübe edilen Gören, doktorların tüm müdahalelerine rağmen bugün maalesef hayatını kaybetti. Kültür ve Turizm Bakanlığı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Türk sineması, Türk sinemasına unutulmaz eserler kazandıran ünlü sanatçı, usta yönetmen Şerif Gören'in vefatını derin bir üzüntüyle öğrendik. Sanat dünyamıza bıraktığı eşsiz iz ve emekleri daima hatırlanacaktır. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine ve sinema camiamıza başsağlığı diliyoruz ifadelerini kullandı. Usta yönetmen ve sanatçı Şerif Gören kimdir? Toplumsal gerçekçilik akımının ikinci kuşağının önde gelen isimlerinden olan Şerif Gören on dört Ekim bin dokuz yüz kırk dörtte Yunanistan'ın İskeçe şehrinde doğdu. bin dokuz yüz elli altı yılında kazandığı bursla Türkiye'ye gelen Gören İstanbul Erkek Lisesi'nde eğitim aldı. bin dokuz yüz altmış iki yılında Erman Film Stüdyosu'nda kurgucu olarak sinema kariyerine adım attı ve hızlı kurgu anlayışını bu dönemde kazandı. Usta sanatçı Şerif Gören'in uluslararası alandaki en büyük başarısı senaryosunu Yılmaz Güney'in yazdığı Yol filmiyle Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye ödülüne layık görülmesiydi. Kent yaşamı, insan-doğa ilişkisi gibi konuları işleyen Gören, toplumsal gerçekçilik anlayışına dayalı filmlerin yanı sıra ticari yapımlar ve belgeseller de yönetti. Gören, Kurbağalar, Yılanların Öcü, Sen Türküleri Söyle, Almanya Acı Vatan, Endişe, Deprem, Katırcılar, Amerikalı, Derman, Gelincik, On Kadını, Nehir, Tomruk, Firar, herhangi bir kadının aralarında bulunduğu çok sayıda filmin yönetmenliğini yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.